Merhaba sevgili beşler. Ee, bu hafta işleyemediğimiz konuyu e, buradan birazcık iz, işleyelim. Siz de benimle bir tekrar edin. Ben size gerekli testleri de yollayacağım. Ee, bu geometrik, temel geometrik kavramlar ve çizimler ünitesinde açıları işleyelim bugün. Siz de benimle birlikte güzelce dinleyin. Evet çocuklar, e, açılar beşe ayrılır. Bunlardan birincisi dar açı, ikincisi dik açı, üçüncüsü geniş açı, dördüncüsü doğru açı, beşincisi de tam açı. Biz şimdi birinci olan dar açıyı işleyeceğiz. Dar açı, şöyle ben bir açımı çizeyim, biliyorsunuz açı şöyle çiziliyordu. İki tane ışının birleşmesinden oluşuyordu. Aradaki boşluğa ne diyorduk biz? Açı diyorduk. Bu açımızın ölçüsü eğer sıfırdan büyük, doksandan küçük ise bu açıya biz ne diyormuşuz? Dar açı diyormuşuz. İki, dik açı. Dik açı. Ölçüsü doksan derece olan açıya dik açı denir. doksan derecede bakın şu çizdiğim şekilde gösterilir. Ölçüsü mesela açımız A, B, C. A, B, C açısının ölçüsü doksan derece ise A, B, C dik açıdır. Üçüncü açımız, bunu farklı kalemle yapayım. Üçüncü açımız geniş açı. Geniş açı ölçüsü çocuklar doksandan büyük, yüz seksenden küçük olacak. A, B, C. A B C açımızın ölçüsü doksandan büyük olacak. yüz seksen dereceden de mutlaka küçük olacak. Mesela örnek verelim. Burası kaç derece olabilir? yüz elli derece olabilir. Kaç derece olabilir? doksan bir derece olabilir. yüz yetmiş dokuz derece olabilir ama yüz seksen olmaz. Dördüncü açımızı da başka kalemle yapalım. Dördüncü açımız doğru açı.
Bir doğrunun üzerindeki açı kaç derece? Ben sizi duyabiliyorum biliyor musunuz? Eminim şu an siz aynı anda bana yüz seksen derece diyorsunuzdur. A, benim çocuklarım akıllıdır. O B. A O B açısının ölçüsü yüz seksen derece. Yani bir açı yüz seksen derece ise doğru açı diyoruz. Sonuncu açımız beş. Bunu da başka kalemle alalım. Evet. beş. Tam açı. Tam açı. Ölçüsü üç yüz altmış derece olan açıya tam açı denir. Ölçüsü A O B. Şimdi hem A hem O hem B. Şöyle yazarız. A O B açısının ölçüsü üç yüz altmış derece ise bu açıya ne diyormuşuz çocuklar? Tam açı diyormuşuz. Evet çocuklar, şimdi bu beş tane açıyı öğrendik ya: dar açı, geniş açı, tam açı, dik açı ve e, doğru açı. Bununla ilgili şöyle birkaç tane de test sorusunu birlikte çözelim. Sonra siz zaten size verdiğim görevleri mutlaka yaparsınız, ben biliyorum. Siz akıllı çocuklarımsınız benim. Ölçüsü seksen dokuz derece olan açıya nokta nokta açı denir. Yukarıdaki cümlede noktalı yere aşağıdaki kelimelerden hangisi gelirse cümle doğru olur. Bakın bak, doğrunun altını ben çizdim. Siz de böyle test sorularına mutlaka çizin. Doğru olur. seksen dokuz yani doksan olsa dik açı olacak. doksandan küçük olduğuna göre dar açı. İkinci soru, bir dar açının en küçük doğal sayı değeri kaç derecedir? Dar açı sıfırdan büyük, doksandan küçük olacağına göre en küçük değeri ne olmalıdır? bir olmalıdır. Bir dar açının en büyük doğal sayı değeri iki basamaklı en küçük rakamları farklı değerinden kaç derece fazladır? Şimdi bakın, soru biraz karışık gibi ise iki kere de iki kere okuyacağız. Hatta soruyu böleceğiz. Şimdi tekrar edelim. Bir dar açının en büyük doğal sayı değeri, virgül koymuş ya, biz buraya şöyle bir çizgi çekelim. Bir dar açının en büyük doğal sayı değeri kaçtır? seksen dokuz yazdık. İki basamaklı en küçük rakamları farklı değerinden. İki basamaklı en küçük rakamları farklı. Ne olur iki basamaklı en küçük rakamları farklı sayı? on mudur? ondur. Kaç far-, e, farklı değerinden kaç derece fazladır dediği zaman çıkarırım. Cevap yetmiş dokuz A şıkkı.
Şu beşinci soruya bakalım. kırk iki derecelik bir açının bir kolu kaç derece daha açılırsa ölçüsü bir dik açının ölçüsüne eşit olur. Bir dik açının ölçüsüne eşit olur. Çizdim altını. kırk iki derecelik bir açımız var. Bakın şöyle yaklaşık kırk iki desek. Bu kolu şuradan tutsak da şöyle açsak, doksan dereceye tamamlasak. Kaç derecelik daha açıya ihtiyacım var sizce? Bunun tamamının doksan olduğunu düşünürsek, e, o zaman kırk ikisi halihazırda varsa ben çıkarırım. kırk sekiz derecelik bir açıya ihtiyacım var. Doğru cevap Denizli. Bakın böyle noktalı sorularda da şöyle yapıyoruz. Önce noktaları okumama gerek yok. Önce soruyu okuyorum böyle durumlarda. Noktalı kağıt üzerinde verilen C, D, E, F noktalarından hangisi A noktası ile birleştirilirse oluşan açı dar açı olmaz? Şimdi A noktasıyla E'yi birleştirirsem bakın ne oldu? Dar açı. D'yi birleştirirsem ne oldu? Dar açı. C'yi birleştirdim. Yine dar açı. F'yi birleştirdim bakın. Gördünüz mü? Geniş açı oldu. O zaman doğru cevap F olacak. Evet çocuklar, siz de bununla ilgili sorular çözün. Bu konuyla ilgili çözemedikleriniz olursa görüştüğümüz en kısa fırsatta bana, zaman diliminde bana sorarsınız. Hoşça kalın. Öpüyorum sizi.